Hadi ya, sende olmuyor mu? E kızım bende çok oluyor ya, resmen bir günüm pert. Bazen şiddetli, bazen hafif. Çoğu kadın yaşıyor ama bazısı da yaşamıyor. Primeri de var, sekonderi de. Ama asıl adı dismenore. Primer dismenore, sekonder dismenore. Ama esasen dismenore de. Ben ne diyorum acaba? Üf, ay ya ben bunu biliyorum, maalesef biliyorum. Çok çekiyorum ya. Ya hiç de sevmiyorum. Zaten kim çekmeyi, sancı çekmeyi kim sever ki? Ne saçmalıyor muyum ben şu an? Ya bu öyle bir sancı ki ne dediğini şaşırtır insana. Acı acıyı keser, su sancıyı. Burada pek geçerli değil gibi. Şekilden şekle gireriz, garip garip sesler çıkarırız. Otursan olmaz, yatsan olmaz, yürüsen zaten olmaz. Bak ağlatır. Her yere ağlarsınız, çeken bilir. Başta da söylemiştim, zaten çoğu kadın bu sancıyı yaşıyor. Seni özlemek çekilmez bir sancı. Bu ayrılık sancısı ne zaman geçecek? Şşt! Yancı! Karnınızdan, belinizden, başınızdan artık neresi denk gelirse bir denk geldi mi aşk acısı çekmeyi yeğlersin. Hadi bunları biliyoruz da bu sancı neden oluyor? Olmaması için neler yapmak gerek ya da bu mümkün mü? Tedavisi nasıl olur? Bu soruların cevaplarını bilmek sancı başlamadan önce çok işimize yarayabilir. Şimdi bunlar için operatör doktor Ebru Zülfikaroğlu'na bağlanıyoruz. Sizdeyiz efendim.
Dismenore dediğimiz durum ağrılı adet görme durumu. Hastalarımız bu tabloya ya primer dediğimiz ilk adet gördükleri günden itibaren bu tablo yaşıyor. Çok yoğun suprapubik dediğimiz kasık bölgelerinde ağrı, adet gördüğü dönemde kasık ağrısı ve bu tabloya eşlik eden ileri derecede bazen bulantı, kusma, ishal tablosuyla gelebiliyorlar. Sekonder dismenore dediğimiz tabloda ise aslında ilk adet dönemi son derece normal seyrederken, ilk adet gördüğü günlerde böyle bir şikayeti yokken sonradan bu tablonu eşlik ediyor olabilir. Primer ve sekonder diye ayırdığımız bu dismenore klinik tablolarında bize hastanın düşünmemiz gereken hastalık tablosunu farklı yönlere yönlendirmesi nedeniyle önemsiyoruz. Yani primer dismenorede farklı grup nedenler, sekonder dismenorede ise yani sonradan oluşan dismenorede ise farklı nedenleri düşünmek zorunda kalıyoruz. Dismenore tablosuyla gelen hastalarımıza tabii ki öncelikle yaşam şekli değişikliğini, beslenme alışkanlıklarını değiştirmesini, düzenli egzersiz yapmasını, meditasyon, yoga, pilates ağırlıklı bir yaşam şeklini hayatlarına geçirmelerini öncelikle zaten istiyoruz. Düzenli günlük 2 litreye kadar su tüketmelerini, Öneriyoruz. İlaç olarak da tabii ki nonsteroid antiinflamatuar dediğimiz ilaç grupları ve doğum kontrol hapları oldukça güzel geri dönüş aldığımız ilaç grupları bu grupta ve ciddi hastaların yakınmalarını azalttıklarına tanık oluyoruz.